Erken dönem gebelik kayıpları hiç istemediğimiz ama ne yazık ki çok sık başımıza gelen olaylardan biri. İlk on iki hafta içerisinde meydana geliyor genellikle ki biz bunlara ilk trimester kayıpları diyoruz. Gebelik testinin pozitif olmasından sonra gebelik kesesinin görülememesi, kimyasal gebelik olarak adlandırıyoruz. Bu da gebelik kayıplarının içine giriyor. Gebelik kesesinin görülmesi ama gebeliğin devam etmemesi, bebeğin görülmemesi, kese görülüp bebeğin görülmemesi, boş gebelik kesesi olabilir. Bebeğin görülüp kalp atımının hiç duyulmaması olabilir. Veya hem kesenin hem bebeğin hem de kalp atımının duyulduktan sonra takiplerde bebeğin kalp atımının kaybı olabilir. En sık karşılaşılanları bunlardır genellikle. Ama nadiren de her şey yolundayken, yani canlı bir bebek varken, içeride işleyen düzgün bir gebelik sistemi varken kanamayla beraber gebelik materyalinin atılması da gebelik kayıpları içerisine girmektedir. Üreme çağındaki kadınların ne yazık ki gebe kalanların en az yüzde ellisinin başına gelmekte. Yani her iki gebelikten bir tanesinde ne yazık ki görülmekte. Bir kez bunlardan herhangi birinin başınıza gelmesi herhangi bir sorun teşkil edilmemekte ve doğal ve normal kabul edilmekte ve herhangi bir araştırmaya gerek duyulmamakta. Ama bu işin başınıza iki kere gelmesi durumunda, iki kere bu anlattığım olaylardan herhangi bir tanesinin olması durumunda acaba herhangi bir sıkıntı var mı diye bir takım araştırmalar yapmamız gerekiyor. O yüzden iki kez gebelik kaybı olan annelerin tekrar gebe kalmadan önce doktoruyla görüşerek bir takım testlerden geçmesi gerekmekte. yüzde doksan bu gebelik kayıplarında sorumlu bebeğin oluşumu esnasında bebekte yapısal kromozomal bir problem olması suçlanmakta. Ee, onun dışında bazı diğer sistemik hastalıklar, anatomik problemler, kimyasal nedenler de söz konusu olabilmekte. İyi bir tetkik ve evalüasyon gerekerek e, pek çoğuna demesem de oldukça anlamlı bir kısmının sebebini bulup hastaya e, cevap verebilmekte ve bazı durumlarda da bir sonraki gebelikten önce bazı önlemler alabilmekteyiz. Başınıza bu olaylardan herhangi biri geldiğinde ise, yani gebeliğinizin devam etmemesi, kaybı, bebeğin kalp atımının duyulmaması durumunda ne yapacağız derseniz, bu durumda yapılacak olan işlemde içerideki materyalin, gebelik materyalinin bir an önce alınarak boşaltılması ve e, sistemin tekrar yeniden kendini yenilemesine izin vermek gerekmektedir. Çoğunlukla kürtajla bu işi tamamlamaktayız. Ee, bazı özel durumlarda direkt kürtaj işlemi yapmadan tıbbi ilaçlarla içerideki materyali e, attırma şansımız da olabilmektedir. Fakat bunlardan hangisinin yapılacağına, ne şekilde yapılacağına, sizin için neyin daha uygun olacağına doktorunuzla beraber karar vermeniz gerekmektedir.